Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çikolatalı kakaolu çatlak kurabiye yapıyorum. Ben sade yağla yapıyorum. Yani tereyağı diyelim. Burada 80 gram kadar tereyağımız var. Ben bunu şimdi iyice bir ısıtacağım. Ve burada da 50 gram çikolatamız var. Önce bunları birbirine katıp bir eriteceğim arkadaşlar. Diğer malzemelerimiz 1,5 su bardağı elenmiş unumuz var. 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. 1 çay kaşığı vanilya kullanacağız. 2 yemek kaşığı dolu dolu kakaomuz var. Bulamak için pudra şekerimiz var. 2 yumurtamız var. Yarım su bardağından fazla da toz şekerimiz var. Şimdi yapımına başlıyoruz. Yağımızı erittik arkadaşlar. Şimdi çikolatamızı yağımızın içerisine bırakıyoruz ve eritiyoruz. Erimesini sağlayacağız. Çikolatamızı erittik arkadaşlar. Şimdi kasemize alıyoruz. Buradaki şekerimizi ilave ediyoruz. Yarım su bardağından fazla toz şekerimiz var. Şimdi iyice eritiyoruz. Biraz da yağımızın soğumasına faydası oluyor tabii ki. Şekerimizin erimesinin. Şimdi burada bir yumurtamızı önce ilave ediyorum. Bunu bir güzel çırpıyorum. Yumurtalarımızı tek tek ilave edeceğiz kabımıza. İkinci yumurtamızı da ilave ediyorum. Kakaomuzu alıyoruz. Burada bir çay kaşığına yakın kabartma tozumuz var arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum. Vanilyamızı ilave ediyorum. Bu da yine bir çay kaşığı kadar. İyice karıştırıyorum bunu.
Karıştırdım. Güzelce erittik arkadaşlar. Şimdi unumu ilave edeceğim. Çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye. İçi brownie tadında. Burada 1,5 su bardağı kadar bir unumuz var. Eledik. Önce bir miktarını kabımıza alıyoruz. Çünkü çikolata olduğu için içerisinde belki daha az un alabilir. Onun için kademeli bir şekilde kabımıza almamız gerekiyor. Bir miktar un daha alacağız arkadaşlar. Bunu da bir güzel yedirelim. Bu hamur farklı oluyor. Daha ele yapışır bir kıvamda olduğu için. Onun için unumuzu da biraz dikkatli ilave etmek zorundayız. Unumuzun tamamını alıyoruz. Kıvamımız bu arkadaşlar. Şimdi üzerini streç filmle kapatacağız. 2,5 saat buzdolabında bekleyeceğiz. 2,5 saat buzdolabında bekledikten sonra şekil verip pişireceğiz. Üzerini kapattık arkadaşlar. Buzdolabımıza alıyoruz. Dolaptan aldım arkadaşlar. Şimdi şekil vermeye başlıyorum.
Kaşıkla almamız daha kolay olacaktır. Alıyoruz kaşıkla. Bolca pudra şekerine batırıyoruz arkadaşlar. Kağıdımızın üzerine diziyoruz. Kurabiye çok güzel bir kurabiye oluyor. İçi brownie tadında. Ceviz büyüklüğünde alıyorum. Yuvarlıyorum. Pudra şekerini tamamen batırıyorum. Aralarını açık mesafede bırakıyoruz. Kurabiyemiz hazır arkadaşlar. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.